Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Lady North.
iki numara, son yarışlarındaki performansı dikkate alındığında, bu atın ciddi bir kazanma potansiyeline sahip olduğunu söyleyebilirim. Hızlı ve güçlü bir başlangıç yaparsa, öne geçmesi muhtemel.
Gel Kizim.
üç numara, gelecek vaat eden bir at. Son derece esnek bir koşu tarzına sahip ve pistteki çeşitli koşullara kolayca uyum sağlayabiliyor. Pehlivan Kızım, altı numara, son derece istikrarlı bir performans sergileyen bu at, hız ve dayanıklılıkla dikkat çekiyor. Favoriler arasında yer alabilir.
Thunder Jest.
bir numara, geçmişteki başarılı yarış sonuçları ve deneyimi ile öne çıkıyor. Bu yarışta da iyi bir sonuç alabilir.
Black Breeze.
bir numara, son altı yarışında sürekli iyi dereceler elde etmiş olan bu at, pistteki performansı ile dikkat çekiyor. Sert rakipleri arasında öne çıkma potansiyeline sahip.
Kanavalik.
iki numara, düzenli bir şekilde yükseliş gösteren bu at, son yarışlarında elde ettiği derecelerle formunu kanıtladı. İyi bir start alması halinde şansını artırabilir. Navago Beauty, on iki numara, formuyla olumlu sinyaller veren bu at, son koşularında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. İyi bir yer tutması halinde başarılı olabilir.
Love Way.
üç numara, son altı koşusunda sürekli üst sıralarda yer almasıyla dikkat çekiyor. Yüksek handikapı ve form durumu, onu yarışta öne çıkarıyor.
To the Darness.
beş numara, son iki yarışındaki performansı ile göz dolduruyor. İyi bir jokey ile birlikte etkili bir koşu sergileyebilir.
Kinsadi.
on iki numara, son altı koşusundaki tutarlı dereceleri, onun güçlü bir rakip olacağını gösteriyor. Rakiplerini zorlayabilir.
Toros Guzeli.
altı numara, ilk altı derecesindeki istikrarı, onu potansiyel bir kazanan yapmak için önemli bir etken. Şansının yüksek olduğu söylenebilir. Theater, üç numara, son altı derece performansı oldukça etkileyici. Özellikle son iki yarışta elde ettiği dereceler, bu yarışta da iyi bir performans sergileyeceğini gösteriyor.
Toros Express.
beş numara, ilk yarışları dikkate alındığında, son altı derecesi oldukça dikkat çekici. Sürekli olarak üst sıralarda kalması, onun bu yarışta da şanslı olabileceğini gösteriyor.
Bay Simsik.
dört numara, son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. İlk üçte süreç tamamlayabilir. Batı Mert, bir numara, geçmişteki başarılı dereceleri, bu yarışta da iyi bir sonuç alabileceğini gösteriyor. Kızım Utkun, üç numara, son altı koşusunda tutarlı sonuçlar elde etti. Yarışta sürpriz yapma potansiyeli var.
Hassan Dagi.
bir numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çekiyor. Handikap değeri de oldukça makul. Bu nedenle yarışta iyi bir sonuç alabilir. Tolga Reis, iki numara, önceki yarışlarda tutarlı bir grafik sergileyen bu at, Jokey ve antrenörüyle uyum içerisinde. Potansiyeli yüksek görünüyor. Mickey Blue Eyes, sekiz numara, İlk altı dereceleri oldukça iyi ve kısmetinin açılması halinde yarışta öne çıkabilir. Fırsatları değerlendirebilir. Wisteria, on dört numara, son yarış performans değerlendirilirse, bu at sabırlı bir seyirciye sürpriz yapabilir. Daha önceki dereceleri umut verici. Saluki, bir numara, son altı koşusunda istikrarlı bir performans sergileyen bu at, güçlü bir yarış beklentisi yaratıyor. Özellikle son yarışındaki ikinci derecesi, onun formunu göstermekte. Umut Tay, dört numara, genç yaşına rağmen kazandığı tecrübeyle dikkat çeken bu at, son koşularında iyi dereceler elde etti. Yetenekli jokeyi ile birlikte büyük bir sürpriz yapabilir. Kayaların Şahı, beş numara, koşu performansı son zamanlarda yükselişte olan bu at, fırsat bulduğunda etkileyici sonuçlar alabiliyor. Rekabeti zorlayabileceği bir yarış çıkarması muhtemel. Garipler Bey'i, dokuz numara, son yarışındaki iyi sonuçlarıyla dikkat çeken bu at, yarışa olan adaptasyonuyla da öne çıkıyor. Başarı şansı yüksek görünüyor. Şeker Halhal, bir numara, son altı koşusunu oldukça başarılı bir şekilde tamamlayan bu at, yarış öncesi form durumu ile dikkat çekiyor ve temiz bir yarış geçmişine sahip. Melih Tay, üç numara, ilk üçte tamamladığı son yarışları ile güçlü bir performans sergileyen bu at, özellikle son dönem formu ile öne çıkıyor. Köycü Bey, iki numara, son dönemlerdeki tutkulu çıkışları ile dikkat çeken bu at, potansiyelini ortaya koyma konusunda umut veriyor.
Bay Turbo.
beş numara, son yarışlarında iyi bir performans gösterdi. Bu formunu devam ettirmesi durumunda podyumda kendine yer bulabilir. Akgobak, bir numara, kendi yaş grubunda rekabetçi, son altı yarışında istikrarlı bir şekilde yer bulması ona avantaj sağlayabilir. Çağdaş Alaçat, iki numara, yarış takviminde dikkate değer bir geçmişe sahip. Özellikle merak uyandıran son başarıları dikkat çekici.
Bocce.
bir numara, son performansında elde ettiği dereceler dikkate alındığında, güçlü bir koşu sergileme potansiyeline sahip. Ayrıca, baba hattından gelen ivme ile dikkat çekiyor. A geçti. üç numara, geçmişteki yarışlardaki tutarlılığı ve son koşusundaki dereceleri ile oldukça dikkat çekici bir aday. Antrenörü ve jokeyi ile uyumu yüksek. Egeli Atlas, beş numara, iyi bir yarış geçmişine sahip ve antrenörü tarafından iyi yönlendirildiği görülüyor. Performansı her geçen yarışta artış gösteriyor. Kızım Adile, on iki numara, son yarışlarındaki yükselişi ile göz dolduruyor. Gelişme gösterdiği açıkça belli ve bu yarışta sürpriz yapması muhtemel.